Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çare mi var? Hazan olup bir gül gibi solmamaya çare mi var? Güzün solar yaprak, yüzün örter kara toprak, kefen çürür, vücut çıplak, kalmamaya çare mi var? Gururlanma, öleceksin, dar kabre gireceksin, Allah'a hesap vereceksin, vermemeye çare mi var? Nice ölmez, ölmem diyenler vardı, ben ben diyenler vardı, gururdan kibirden yanına yaklaşılmayanlar vardı. Hepsi toprak olmadı mı? Hepsi ölmedi mi? Kime kaldı ki sana kalsın? Kime kaldı ki bana kalsın? قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ينَ تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Muhammed'im, şu ölümü unutanlara, şu mezarı unutanlara, şu ihtişamına, şu mevkisine, şu makamına kanıp da ahireti unutanlara, güzel elbiseleri giyip de kefeni unutanlara, o malına bakıp da mağrur olup da o mezarı unutanlara, hayatı sevip de şu hesabı unutanlara, şu ahireti unutanlara de ki Muhammed'im öleceksiniz. Kaçıp durduğunuz ölüm mutlaka size gelecek. Siz de ölümün tadına bakacaksınız. Ama bugün, ama yarın mağrur olma padişahım. Senden büyük Allah var, Allah. Kim giderken ne götürdü? Şu mezarlıktakileri görür müsünüz? Onlar da hep sizin gibi topladılar. Onlar da toplamak adına cumayı terk ettiler. Onlar da dünyayı kazanmak adına beş vakit namazlarını terk ettiler. Haram demediler, helal demediler, faiz demediler, rüşvet demediler, adam kayırma demediler. Hepsini yaptılar. Ölmem dedikleri bu mevki makamlar, ebedi diyenler, bakın şimdi mezar çukurlarında bir ziyaretçileri dahi yok. Sakın mağrur olma. Sakın eşim dostum var deyip de güvenme. Hocam diyor, hocam, baksana diyor, benim yüz bin takipçim var. Ey be, yüz bin takipçin yarın musallada görürüz seni. Yüz bin takipçisi var ama arkada yüz kişi bile yok. Bu mu hayat?
Aldanma, aldanma. Hiçbir şey seni aldatmasın. Bir nefes dahi bir nefes, o bile senin değil. Ağzından çıktıktan sonra geriye gelmiyor. Sana ait olan nedir? Sana ait olan şu anda midende olan, sana ait olan şu anda sırtındaki, başka hiçbir şey senin değil. Giderken kim ne götürdü? Kim süslü elbiselerle gitti? Kim giderken saltanat kayığına binerek gitti? Ne mutlu o yiğitlere ki ölümü düşünerek, ahireti hayatının merkezine koyarak yaşayan yiğitlere ne mutlu. Şimdi şu asrın Müslümanının semtine uğramaz ölüm. Öyle düşünüyorlar. Sıhhatım yerinde, imkanım yerinde. Sonra efendi her türlü teknik teknolojilerle de hocam diyor. Kalbim durursa ambulans gelir. Yetmedi uçak ambulans gelir. Doktorlar, tabipler gelir. İster doktor, ister tabip. Son nefes geldiğinde Azrail Aleyhisselam'dan başka tabip yok. Allah Azrail Aleyhisselam'dan başka çare yok. İşte o gün bugün olmazsa yarın gelir. Ama sen sen ol da mağrur olma, gururlanma, tepeden bakma, kimseye sakın farklı gözden bakma. İki Allah dostu Arafat'ta beyaz kefen ihram içerisinde biri diğerine der ki şu an ne düşünüyorsun? Acaba şöyle kalbine geldi mi? Şu Arafat meydanında bizden daha günahkarlar mutlaka vardır diye eğer kalbine geldiyse diyor boşuna şu Arafat'a geldin. Şöyle düşüneceksin, insanlar içerisinden günahkar benim ben ya. Herkes temiz. Acem şairinin dediği gibi herkes yakşı men yaman, herkes buğday men saman, herkes benden güzel, herkes benden daha iyi, bir kötü varsa o da benim diyor musunuz nefsinize? Yoksa aynada kendinize bakarken var mı benden daha güzel abim be? Güvenme güzelliğine, bir sivilce yeter. Güzel güvenme malına, bir kıvılcım yeter. Güveneceksen Allah'a güven, o her şeye yeter.